Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar hepiniz videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size çok önemli haberlerim var ya. Gerçekten. Galiba başımız tekrardan belaya girmeye başladı arkadaşlar. Niye diye soracaksınız. Biliyorsunuz zengin hala yoğun bakımda. Ne olacağı hiç belli değil. Abim için çok ama çok üzülüyorum arkadaşlar. İyileşmesi çok ama çok uzun sürecek. Abim zengine yazdığınız destek mesajlarını hepsini ona ilettim. O kadar çok mutlu oldu ki. Gerçekten ona çok ama çok yardımcı oldunuz arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi size çok önemli şeyler anlatacağım. Ama tabii ki de videoya geçmeden önce ne yapıyoruz? Videoyu beğenip abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Hadi hemen 3 saniye kuralımızı devreye sokuyoruz, tamam mı? 3 saniye içinde like atıp abone olabilen prolar, hackerlar, hepiniz kendinizi yorumlarda yazın, tamam mı? Hepinizin yorumlarınızı ve beğenilerini bekliyorum. Hadi 3, 2, 1 başladı arkadaşlar. 1, 2 ve 3. Tamamdır. Bitti. Şimdi herkes elini klavyeden ve telefonundan çeksin. Ve dürüstçe 3 saniye içinde like atıp abone olabilenler yorumlara kendini yazsın. Ay sonu tablomuzda çıkma fırsatını elde edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi konumuza gelelim. Arkadaşlar çok değişik olaylar oluyor. Gerçekten. Herobrine de orada. O da size anlatır. Herobrine dostum merhaba. Ben de tam arkadaşlarımıza başımıza gelebilecek olaylardan bahsediyordum.
Arkadaşlar, evet fakir doğru söylüyor. Bazı şeylerden şüpheleniyoruz.
Evet arkadaşlar. Mafya Kemal tüm bunları tek başına yapmış olamaz. Mutlaka onu biri yönlendiriyor olmalı. Bu kişi kim? Bunu bulmamız lazım.
Fakir, eski düşmanlarımızdan olabilir mi dostum?
Hiçbir fikrim yok Herobrine, hiçbir fikrim yok. Ama umarım çok güçlü bir düşman değildir. Eminim ki kötü zengini bile onlar saldı üstümüze.
Aynen öyle dostum, haklısın. Zor zamanlardan geçiyoruz. Umarım başımıza bir şey gelmez.
Efendimiz, planımız tıkır tıkır işliyor. Yakında tamamen iyileşeceksiniz. Ve zengin ve fakirin şehrini onların başına yıkacağız. Hepsinden intikamınızı alacaksınız.
Oh, evet. Ordum hazır olunca hepsini yok edeceğim.
Ama efendim bir sorunumuz var.
Ne diyorsun? Ne sorunu?
Mafya Kemal başaramamış.
Ne? Sizi sersemler. Oh! Şu hasta yatağımdan bir kalkayım. Hepinizi mahvedeceğim.
Efendimiz özür dilerim, özür dilerim.
Arkadaşlar akşam oldu. Akşama kadar zenginin yanındaydım. Gerçekten her giden gün iyiye gidiyor ama yine de hayati tehlikesi hala geçmedi. Hala zor zamanlar geçiriyoruz arkadaşlar. Neyse gidip bir an önce yatayım. Bugün gerçekten çok ama çok yoruldum. Arkadaşlar ya, vallahi siz olmasanız ne yaparım ben? Öyle sanıyorum ki çok büyük bir savaş yaklaşıyor arkadaşlar. Evet, çok büyük bir savaş yaklaşıyor. Neler oluyor bilmiyorum ama. Ha? Hayır olamaz. O sesler de ne? O sesler de ne? Neler oluyor? Kafamın içinde kim var? Kim var kafamın içinde? Olamaz, bir an önce yatmalıyım. Evet, bir an önce yatmalıyım. İnanamıyorum, gerçekten çok korktum. Arkadaşlar o sesler ne olabilirdi öyle ya, ne olabilirdi? Gerçekten çok ama çok tırstım ha. Neyse bir an önce yatalım hadi.
Evet. Gerçekten çok ama çok yorucu bir gündü. Artık yatma zamanı geldi. Şu fakirin evinin oraya son bir defa bakayım. Fakir dostum bugün gerçekten çok yoruldu. Arkadaşlar, fakir gerçekten zor zamanlar geçiriyor. Ona bu sıralar destek olmamız lazım. Evet. İşte fakir iyi herhalde. Ha? Bir dakika. Ha ha ha. Hayır, olamaz. Bu imkansız. Sen, hayır hayır, bu sen olamazsın. Bekle, göreceksin sen, dur orada. Onu hemen yakalamalıyım arkadaşlar, hemen. Olamaz. Fakire zarar verebilir. Fakire zarar verebilir. Ha? Kaybolmuş. Nereye gitti bu? Nereye gitti? Ha, ha, fakir. Fakir dur dostum. Şimdi seni kurtaracağım, sakin ol. Şimdi seni kurtaracağım. Olamaz, olamaz. Ha, ha. Fakir, fakir kapıyı aç, içeride misin fakir?
Herobrine dostum sen misin?
Olamaz. Fakir iyi misin? İyi misin diyorum sana.
Herobrine dostum ben iyiyim. Asıl sen iyi misin?
Ben de iyiyim. Sadece birini gördüm sandım da. Buralarda yok. Bak iyi misin? Doğru söyle.
Aslında bilmiyorum ya. Tam eve yatmaya çıkıyordum. Birden fısıltılar duymaya başladım. Çok ama çok korktum Herobrine.
Olamaz. Olamaz.
Herobrine bir şey mi biliyorsun? Söyle dostum.
Bir şey yok. Hiçbir şey yok. Sadece gözünü dört aç, tamam mı?
Olamaz, neler oluyor, neler oluyor?
Bir şey oldu yok fakir, sakin ol. Olamaz, bunu fakire nasıl söyleyeceğim? Yüreğine iner vallahi. Aref, eğer bu sensen, seni tekrar geldiğin yere yollayacağım. Bu sefer elimden kurtulamayacaksın. Seni arayıp bulacağım. Aa!
Arkadaşlar, Herobrine gerçekten çok endişeliydi. Acaba kötü bir şey mi oldu ya? Gerçekten korkmaya başladım. Neyse, bu durumdan ancak uyuyarak kurtulabilirim. Hadi bir an önce uyuyalım. Herobrine'in bu kadar endişeli olmasının altında bir şey yatıyordu ama herhalde beni endişelendirmemek için bir şey söylemedi. Neyse. Herobrine'e güveniyorum. Herobrine varken başımıza bir şey gelmez. Acaba kim bu işlerin arkasında olan kim? Neyse, artık yatma zamanı. Yatıp her şeyi unutmam lazım. Ha, hayır!
Eğer buralardaysan seni bulacağım.
Hayır!
Ha, hayır olamaz, bu fakirin sesi. Fakir, yettim dostum, yettim dur. Fakir, olamaz. Fakir, ha, fakir, neredesin fakir, neredesin? Burada mısın? Fakir, cevap ver fakir. Olamaz, burada bir şeyler dönüyor. Ama neler dönüyor? Fakir, seni bulacağım. Merak etme, seni bulacağım. Eğer fakirin başına bir şey gelirse dünyayı başınıza yıkarım. Aa, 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 başım. Aa, aa.
Of, olamaz. Burası da neresi? Çok soğuk. Olamaz, çok kötü esiyor. Her yerim tutulmuş. Hemen kalkmalıyım. Of! Neredeyim ben? Nerede? Sabah olmuş. Neredeyim ben? Hiçbir şey hatırlamıyorum. Ha? Olamaz, burası da neresi? Burası da neresi? Ha? İnanamıyorum. Çok yükseğe çıkmışız. Ama biz buraya nasıl geldik, nasıl? Herobrine? Dostum Herobrine. Herobrine uyan Herobrine.
Of, of fakir. Neredeyiz biz? Ah.
Bir an önce ayağa kalkmalısın hemen. Olamaz. Arkadaşlar neler oluyor? Biz buraya nasıl geldik? Gerçekten çok soğuk ve çok tehlikeli bir yer burası ya. Nasıl geldik biz buraya, nasıl geldik? Herobrine, dostum bir şey hatırlıyor musun?
Hayır fakir. Sadece başım ağrıyor. Arkadan biri kafama çok kötü vurdu.
Ben de böyle değişik, bembeyaz yüzü olan yaşlı bir adam hatırlıyorum.
Ne? Yaşlı bir adam mı? Olamaz. Biri bizimle oyun oynuyor fakir. Bu bize sadece bir uyarıydı. Çok büyük bir saldırı yapılacak şehre. Çok dikkat etmeliyiz.
Haklısın. Yürü gidiyoruz. Arkadaşlar, şimdi herkes yoruma yazsın. Bunlar kim? Kim olabilir sizce? Gerçekten çok ama çok korkmaya başladım. Bizden ne istiyorlar acaba? Ne istiyorlar? Bunu çözmemiz lazım hemen. Nasıl önlem alabiliriz arkadaşlar? Zaten zengin tehlikede. Sadece Herobrine'le ben kaldık. Polisleri iki katına çıkaracağız. Her yerde nöbet tutacaklar. Gerekirse askerlerden bile yardım isteyeceğiz. Ama şehrimizi ölene kadar koruyacağız. Hiç kimse bu şehre zarar veremeyecek. Arkadaşlar, hepinizi yorumlara bekliyorum. Umarım bu sorunu hep beraber yine çözeriz. Minecraft Fatih ailesi her zaman yanımızdaydınız. Şimdi de yanımızdasınız biliyoruz. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyoruz.